Merhabalar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında rulo kabak tarifi hazırlayacağım. Bu tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak iki adet kabağı şöyle çok fazla kalın olmayacak şekilde dilimledim. Üzerine şimdi tuz ilave ediyorum. Tuzla beraber şöyle bir harmanlıyorum. Her tarafına tuz işlesin. Doğradığım kabakları fırın tepsisinin üzerine sıralıyorum. Evet, kabakları tepsinin üzerine böyle sıraladım gördüğünüz şekilde. Bunları şimdi kenara alıyorum. Şimdi kabakların üzerine gelecek olan böyle e, hamurunu hazırlayalım. Derince bir kasenin içerisine büyük boy dört adet yumurtayı kıralım. Üzerine şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Biraz kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar. Şöyle çay kaşığının ucuyla çok az da karabiber ilave edip mikserin yüksek devrinde köpürene kadar çırpalım. Evet, yumurtayı çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da un ilave edip tekrar çırpıyorum. Evet, pürüzsüz olana kadar çırptım. Bakın sosumuz hazır. Şimdi sosumuzu kabakların üzerine döküyorum. Her tarafını kaplasın. Bakın böyle hazır. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz elli derece alt üst ayarda pişirelim. Tam ne kadar tuttuğumu size piştikten sonra söyleyeceğim. Kabaklı hamurumuz pişene kadar biz de kıymasını kavuralım, iç harcını hazırlayalım. dört yüz elli gram orta yağlı dana kıymayı böyle büyükçe bir tavanın içerisine alıyorum. Biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Kıymayı biraz kavurdum. Üzerine bir adet soğanı yemeklik doğrayıp ilave ediyorum. İki diş sarımsağı ezdim. Şöyle sarımsağı da ilave ediyorum.
Soğanlar yumuşayana kadar tekrar kavuruyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, biraz kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı da kekik ilave ediyorum. Kekiği de ilave ettikten sonra karıştırdım. Şöyle çok az, yarım çay bardağı kadar içerisine su ilave ettim. Biraz da su ile pişireceğim. Bakın böyle suyunu çekti hemen. Bir dakika içerisinde zaten suyunu hemen toparlıyor. Şimdi ocağın altını kapatıp kenara alabiliriz. Evet, kabaklı yumurtalı hamurum tam on dakikada pişti. Hemen fırından çıkartıp tepsinin üzerinden de aldım. Şöyle biraz ıı, kaşar peynirini rendeledim. Böyle rendelediğim kaşar peynirini kabaklı hamurun üzerine serpiyorum. Her tarafına getirelim. Benim elimde şöyle bir adet de cheddar peyniri vardı. Ara ara onu da kırıklayıp atıyorum. Kavurduğum kıymalı harcımı da üzerine alıyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde rulo şeklinde saralım. Evet, rulo şeklinde sardığım yemeğimi aldım. Şöyle yemeğin üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Yağın üzerine biraz daha kaşar peyniri rendeledim. Onu ilave ediyorum. Kaşar peynirinin üzerine de çok az galeta unu serpiyorum. Bu da güzel bir çıtırlık verecek. Bir yemek kaşığı kadar galeta ununu da serptim. Tekrar iki yüz elli derece ısıtılmış fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar fırında tutacağım. Daha sonra fırından çıkartacağım. Evet, yemeğim pişti. Artık servis tabağının üzerine alabiliriz. Evet, servis tabağının üzerine aldım. Şöyle üzerine biraz da maydanoz kırıklıyorum. Evet, şimdi sunumuna geçelim. Sizlere sunum aşamasını göstereyim. Hem görüntüsü hem de lezzeti çok güzel. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Bu güzel yemeğim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı unutmayın. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.